8. bölümden herkese merhabalar arkadaşlar. Şimdi şöyle saati göstereyim, 10.24, fakat biraz PK da dönüyor. Biz şöyle bir kıyıya kaçalım. Videoya girişimizi yapalım. Şimdi mob kesmemizi gösterelim. 12.255, saati de göstereyim, 10.25 diyelim. Üstümü sıfırladım. 2000 tane pot aldım. Birkaç tane harcadık ama. Orc Warrior deneyeceğiz. Kasabildiğimiz kadar kasacağız. Ben burada kasayım. Başlayayım kasmaya. Saat sonlarında sizlerle paylaşayım arkadaşlar dropları. Gençler, bir saatimizi tamamlamış bulunuyoruz. Şöyle mob kesmeyi de gösterelim. 12.860. Buraya yazmıştık. Arkadaşlar bir hesap kitap yapalım. Potları falan filan bir atalım. Şu çöpleri de satalım. Ondan sonra devam edelim hesap yapmaya. Gençler şimdi 605 tane mob kesmişiz. 350 tane can, 253 tane de mana gitmiş. Manalardan 1.5 M diyelim. Can potlarına da yani 1M 250K diyelim. Can potlarını 3.5'tan manaları 5.8'den hesapladım. Hyper'ın anahtarı 2M desek ortalama 4.750, yani 4M 750K bir giderimiz var. Çıktığımızda 4.5M falan bir para bırakır. Bunu da 1M'den sayıyorum arkadaşlar. 4.5M bir kar olur. Yani değer mi tartışılır. Yani AP'miz şöyle ben Wolf'lu göstereyim. 1254 AP'miz çok düşük olduğu için yani yavaş ve az kesiyoruz ama göstermek istedim. Ben birkaç saat daha keseceğim arkadaşlar. Sizlerle dropları paylaşırım. Ben farm'a devam ediyorum. Arkadaşlar Orc Warrior'a devam edecektim ama 11.32, 11.33, 11.33'ten hesaplayalım. Şöyle bir durum oldu açıkçası. AP az. Baktım orası da dolu. Yine Stone Golem'e geldim. Stone Golem'de bu sefer yine şansımızı deneyeceğiz arkadaşlar. Derken bir sakatlık çıkmasın. Ben şöyle aslında Devam edeyim, keseyim bunu da. Bir mob kesmeye de başlamadan önce göstereyim de. Hani Orc Warrior'dan çıkıp geldim aslında ama 12 862 yazalım hemen, SG 12 862 diyelim. Üstümüzde de coin yoktu. Başlayalım bakalım arkadaşlar. Ben drop aldıkça yine sizlerle paylaşırım. Yani bir tık güzel droplar almıştık. O Cleaver'ımız geldi bile. Bu sefer kaç chitin drop'u alacağız bilmiyorum. O kadar chitin drop bir daha alamayız diye düşünüyorum ama ben farmlayayım. Şöyle saate de bakalım, 11.33 dedik. 12.33 kadar devam edelim. Arkadaşlar uzun bir süre sonra şöyle saati göstereyim. Rogeo çitin aldık. Yani çok uzun sürdü. Bu aldığımız ikinci çitin, ilki de Mage. Yani ben devam edeyim, bir saati doldurayım. Dropları paylaşacağım sizlerle. Arkadaşlar şöyle bir saatimizin sonuna geldik Stone Golem'de. Bayağı çok birikti. 3 parça çitinimiz var. 560K'da nakit toplandı. Ben bir mob kesmeyi falan da sayayım, bakayım. Ona göre çöpleri de satalım ve slotu değerlendirelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıra geldi çöplerimizi satmaya. Güzel çöp atıyor. Yani bayağı bir gelir elde edeceğimizi düşünüyorum çöplerden. Slot da biraz fazla darlama oldu arkadaşlar. Yani rahat ve hızlı kesemedik. Yoksa daha iyi bir getiri olabilirdi açıkçası. 2M800K bir getirisi oldu. 3 tane de çitinimiz oldu.
Evet arkadaşlar. İkisi de 7 oldu. Güzel bir kar kaldı bize. Güzel oldu arkadaşlar. Bunları pazarda satarız. Ben yeni bir slota geçip farmlarım. Yine kayıt alır sizlerle paylaşırım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şunu Lamia'yı ben merak ediyorum bir saatlik drop'unu. Şöyle 131 80 diyor. SA birader de. Daha dur be ya, daha dur be ya. Şu Sancak Bey tanıyordur bizi ya, şey yapmayalım. 11.06 diyor. 11.05 diye ben yazmışım. Az önce geldim tabi de beni patakladılar burada slotta beklerken <laughs> videoya giriş yapacakken. Ben döneyim arkadaşlar bir şurayı. Merak ediyorum bir saatte ne bırakacak diye. Ve bizi bir bırakmıyorlar. Onu nasıl yaparız? Yapma, Malis geldi. I am Star Wars olmasa dönüp keserim şunu da. Ben bir tohum atayım arkadaşlar. Ben bir gideyim Lamia slotuna. Hani bir saatin sonunda ne kadar çöp alacağız, ne olacak, nasıl olacak bir sizlerle paylaşalım sonunda. Arkadaşlar bir saat Lamia'da tamamlamış bulunmaktayız. Mob kesmemizi de gösterelim. 13.550 mob olmuş. VIP gemimizi de gösterelim. 74 tane mana potu geldi arkadaşlar. Fakat şöyle bir şey var. Biraz fazla PK döndüğü için ben bu slotta taş çatlasın 40 dakika falan kasabildim. Asıl amacım da şeydi zaten. Slotun ne attığını merak ediyordum. Güzel drop olarak şöyle bir artı bir run crossbow attı. Geliyor gelmekte olan. Arkadaşlar tahmin ettiğim adam geliyor muhtemelen. Vursun canımızı fullleyelim. Hemen ton atmamız lazım. Çünkü bu çok sağlam. <laughs> Adam bizi çıplak bile kesiyor ya. Adam bölüm sonu canavarı gibi. Ölmek bilmiyor. Yani garip bir şekilde. Şu çöpleri de birlikte satalım hemen arkadaşlar. Üstümüzde 70k falan vardı slota gittiğimizde. Fakat çok dehşet bir Şey döndüğü için, PK döndüğü için. Bir de o slotun sanırım kavgası falan var. Humanlar sürekli o slotun yanında, slot da yakın olduğu için Lamia slotu gelip gelip vurdular. Gelip gelip vurdular vallahi. Bir o vurdu, o bir o vurdu, bir o vurdu, bir o vurdu, bir o vurdu. Benim sadece tek istediğim hani şöyle attığı çöplerin paralarını falan da göstereyim. Yani fena değildi arkadaşlar. Şunları koyalım. Bunların chat görevinde şey oluyor. Belki satarız. Bir M600K diyelim. Artı şu diyelim. Yani şu an aslında mana potuna, yani mana potu kafa kafayadır da can potu biraz sıkıntı oldu. Biraz gitti ama PK'dan dolayı çok pot harcandı. Slotun çok gideri yok. Ama şunun için değmez. Şunu 7'ye deneyelim. Hani geçerse Stone Golem şansı gibi olursa yüzümüz güler. Evet. Atıyoruz. Seri seri. Hiç durmak yok. Pat pat. Evet. Devam et. 5'te yandı. Oluyor arkadaş ya. Bu sefer burada yüzümüz gülmedi. Olsun. Bir emle slottan çıkıyoruz arkadaşlar. Bir de middle class bonusu kalıyor. Gencolar. Şimdi çok aşırı derecede farm atamadığımız için Altar'a bir veda etmemiz gerekiyor şimdilik. Ben açıkçası 3200 cash ile başladık. Bir daha cash çekmeyi düşünmüyoruz arkadaşlar. Böyle bu şekilde gideceğiz. Yani ne kastıysak onları satacağız, cash'imizi alacağız, premium'umuzu alacağız falan filan. Bu seri bu şekilde gidecek. Fakat Altar sunucusu çok kalabalık. Yani farm içeriye çıkartırken sorun yaşıyoruz açıkçası. Bir de akşam 5'ten sonra geldiğim için hani tam kalabalık saatlerde oluyor. Biraz problem yaşıyoruz. Yan çarımızı 79 yaptık. 77'de bir JR'ye girmiştik. Şöyle 79 oldu o karakterimiz. Şöyle burada da biz şeyler var aslında. Orada onun Monster Stone'larını bekletmiştim. 77'den sonra MS'lere girerim diye. Biraz da diğer çarımızın pazar yaptığımız için onun üstünde birkaç bir şey daha var. Yani biz malzemelerin birçoğunu satacağız. Altarda yine JR'lere falan gireriz belki 79 okçumuzla. Görev şelleri olacak. Rolleri bırakırız. Zero Bow bırakırız falan. Bu şekilde arkadaşlar, şimdi ben yeni bir sunucuya geçmek istiyorum açıkçası. Karakterimize böyle item koyup daha iyi seviyelere yükselterek getirebileceğimiz bir sunucuya.
Yani yorumlarda belirtirseniz şu sunucu yapabilirsin, şu sunucu nasıl falan diye. 1+1 varken hem yeni karakterimizi kasarız, hem de itemleri yavaştan kıyı kıyı farmlarız. Benim kafamda olan bir sunucu şu an için yok. Hani duruma bakıp değerlendireceğim. Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Biz bir pazara gidelim. Altar'a kısa süreliğine bir ara verelim. Yani sakin bir sunucu seçmeye çalışacağım. Buz fiyatının da bir tık iyi olduğu bir sunucu lazım. Çünkü karakterimizi hani farmla biz yükselteceğiz. Bunun için bir sunucuları ben kontrol edeyim, bir gideyim, bir bakalım, pazarlarını değerlendirelim. Yorumlarında da belirtirseniz sevinirim sunucuyu. Yeni sunucumuzda kıyı kıyı farma, kıyı kıyı böyle hafif PK'lı falan böyle güzel içerikler çıkaracağımızı düşünüyorum arkadaşlar. Yeni bölümde, yeni sunucuda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın diyorum arkadaşlar.